Herkese merhaba, KONURALP Okçuluk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuz oldukça kısa olacak. Çok sıkça sorulan sorulardan biri olan yay nasıl kuruluru olabildiğince detaylı anlatmaya çalışacağız sizde. Şimdi tarihe baktığımız zaman çok fazla yay kurulumuyla alakalı bilgi var aslında. Bununla alakalı çok detaylı araştırma yapmak isteyen, öğrenmek isteyenlerin açıklama kısmına linkleri bırakacağız. Oradan da bakabilirsiniz. Biz burada temel olarak günümüzde de uygulanan, bilinen iki kişiyle kurma ve tek kişi kurma metotlarını göstereceğiz bu videoda. Geçmişe baktığımızda yine kementle kurma, iki kişi kurma gibi birçok metot var. Bununla alakalı buradaki en önemli nokta yaya simetrik, yani Türk yayları, Osmanlı yayları simetriktir. Buradaki yaya asimetrik bir hareket yapmamanız. Yani buradan bir kanada uyguladığınız kuvveti diğer kanada da uygulamanız lazım. Bunun için de iyi bir organizasyon gerekiyor. Yani asimetrik bir kanada uyguladığınız kuvvet diğer kanada uyguladığınız kuvvetten fazla ya da az olursa bu bir asimetri doğurur yayda. Bu asimetri de yayın ömrünü oldukça kısaltacaktır. Biz burada başlangıç yaylarını kullanacağız. Poliplastik malzemeden imal edilen ama lamine yaylar, sentetik yaylar ya da organik yaylarla alakalı bu uygulamalar kullanılabilir. Kesinlikle her yay ustasının tavsiye ettiği iki kişi ve simetrik bir şekilde yay kurmadır. Tek başınıza yay kurmayı profesyonelleştikten sonra, okçuluğu öğrendikten sonra, belli uygulamaları geçtikten sonra tavsiye ediyoruz. O konuda yayın kırılması, yamulması, çatlaması ve benzeri durumlar oluşabiliyor. Onun için iki kişi kurmanızda fayda var. Bu durumlarla alakalı neler yapabileceğinizi de zaten videonun sonunda anlatacağız. Ancak iki kişi ve simetrik hareketle yayın kurulması en önemli mevzulardan biri. Yayı tek kişi kuracağınız zaman öncelikle şuradaki tonç kertiğine kiriş halkasını geçiriyorsunuz. Bakın kirişin halkasının bu şekilde olması da yaya zarar verecektir. Bunu şu şekilde düzeltiyorsunuz. Daha sonra kirişi yaya paralel bir şekilde tutmanız lazım. Yine bu halkayı da düzeltebilirsiniz aynı yöntemle. Kirişi yaya paralel tuttuğunuz zaman bir sorun olmaz. Şimdi buradaki yine püf noktalardan biri, yayı hangi elinizde tutuyorsanız o ayağınızı yayın içine atmanız lazım. Yayı sağ elimle tutuyorum, bakın kiriş sol elimde. Eğer bu kirişi ve yayı birbirine paralel tutarsam bakın burada alt taraftan kirişin tonç kertinden çıkması mümkün olmayacaktır. Paralel ve gergin tutuyorum. Yay sağ elimde ve sağ ayağımı içeri atıyorum. Buraya yapacağınız hareket yayın kabza noktasından simetrik bir kuvvet uygulamak. Yani sadece kabza noktasından. Yayı kendinize doğru çekiyorsunuz ve ipi takıyorsunuz. Yine burada bırakmadan önce alt tarafta da herhangi bir çıkma olup olmadığını kontrol etmenizde fayda var. Çıkarırken de aynı pozisyonda bu hamleyi yapabilirsiniz.
Kurduktan sonra eğer yayınız ve kirişiniz yeni ise bu tarz bir olay yaşayabilirsiniz. Bakın bunun düzeltmesi çok kolay. Bu her yayda yaşayabileceğiniz, yani başlangıç yaylarında ve diğer yaylarda da, lamine yaylarda, organik yaylarda da yaşayabileceğiniz bir olaydır. Yay yeni ise bunu, kirişi bu şekilde düzeltebilirsiniz. Bakın tekrar burada söylemekte fayda var. Tek başınıza yay kurduğunuz zaman bu simetrik, yani sadece kabzadan ve diğer kanatlara eşit güçte kuvvet uygulamayı kesinlikle çok iyi ayarlamanız lazım. Burada yayın iki kanadına da eşit güç binmesi lazım. Şimdi bu şekilde hareketi yaptığınızda, tek başınıza kurduğunuzda sağ ayağınızın pozisyonu çok önemli. Burada kabzanın, sadece kabzanın orta noktasından bir kuvvet uygulamanız lazım. Yanlış olanları göstereyim. Bacağınızı yeterince açmayıp buradan bir kuvvet uygularsanız yaya ya da bacağınızı fazla açıp kanattan bir kuvvet uygularsanız tek başınıza yaptığınız yaylarda mutlaka yamulma gözükecektir. Bunun için de başlangıç yaylarında ya da okçuluğa yeni başladınız, videolar izleyerek bu işi öğrenmeye çalışıyorsanız kendi çabalarınızla bir kişi ya da tek kişi bu yayı kurmanızı biz tavsiye etmiyoruz. Ya bu şu an dünya üzerinde neredeyse tüm yay ustalarının tavsiyelerinden biri. Kesinlikle yaylarınızı iki kişi kurmanız lazım. Bunu tek başınıza yapabileceğiniz bir metot var. Bununla alakalı detaylı açıklamaları biz aşağıya açıklama kısmında bırakacağız. Burada çok pratik, günümüzde de uygulanan iki kişiyle kurma metoduna geçebiliriz şimdi. Yine burada da aynı metot. Halkayı tonç kertine geçiriyoruz. Köprü dediğimiz nokta, bakın şurası köprü noktası, buraya baskı uygulamanız lazım. Sağ elin baş parmağıyla baskı uyguluyorsunuz. Kabzadan eşit bir kuvvet uygulayabilmek için kabzadan, yani tek noktadan bir baskı oluşturmanız lazım. Burada bir kişiden daha yardım istiyoruz. Halkayı bir kişi tutuyor ve daha sonra bakın eller konumu çok önemli. Köprülerde olması lazım baş parmaklarınızın, kontrol amaçlı. Yayı kendinize doğru çekiyorsunuz. Evet, diğer kişi sadece kirişi yerleştiriyor. Bakın hala ellerim köprüde. Yani köprüden bırakmadım. Şimdi bırakıyorum. Kirişte çok ufak bir şey var, detay. Bu da bu şekilde düzeltiliyor. Ve daha sonra burada yayı kontrol etmeniz lazım. Yine bir asimetri olup olmadığına göz ucuyla bakmanız lazım. Olası bir asimetri durumunda mesela şöyle bir elimle asimetri oluşturayım. Bir miktar asimetri oluştu sanıyorum. Olası bir asimetri durumunda bu az önce yaptığım hareketi tekrar yaparak bu asimetrinin önüne geçebilirsiniz. Şu şekilde. Kirişin yayı ortadan ikiye bölmesi lazım. Yani bir gözünüzü kapatarak şöyle nişan alır gibi, tüfekte ya da tabancada nişan alır gibi yayın kirişinin yayı ikiye bölmesi lazım. Bu olay gerçekleşiyorsa yayda herhangi bir asimetri yok diyebiliriz ve güvenli bir şekilde atış yapabilirsiniz. Ancak yine de ok gezleyip güvenli bir alanda atış yapmadan önce 3 parmağınızla yayı hafifçe çekip bırakmanızda fayda var. Böylelikle kirişin ya da yayın kurulumuyla alakalı bir sorun olup olmadığını çok kolay görebilirsiniz.
Yayın hedefe bakan kısmının dışa bakması, yayın iç kısmının vücudunuza, size bakması lazım. Burada tam tersini yapmaya çalışanlar oluyor. Yani bu şekilde bir <laughs> kurulum ne yazık ki mümkün değil. Kabzanın tuttuğunuz zaman yayın iç kısmının size bakması lazım. Hedefe bakan kısmının dışa bakması lazım. Bu şekilde bir standart tek noktadan bir kuvvet uyguladığınız zaman, iki elinizle eşit bir kuvvet uyguladığınız zaman yayı simetrik bir şekilde kurmuş oluyorsunuz. Yay ustasının söylediği bazı tavsiyeler var. Bizim için artık klasik haline gelen ama yeni başlayanlar için de mutlaka verilmesi gereken. Biz gönderdiğimiz ürünlerin yanında bu tavsiyeleri bir kartvizit şeklinde mutlaka iletiyoruz. Yayların birebir güneş ışığına maruz bırakılmaması lazım. Aşırı sıcak ortamlarda birden çıkarılarak kurulmaması, kullanılmaması gerekiyor. Belli bir adaptasyon süresi gerekiyor yaylar için. 20 dakika, yarım saat gibi bir süre zarfında ortama uyum sağladığı zaman sentetik yaylar, organik yaylar yine başlangıç yayları için bu geçiş süresi sağlandığı zaman yayları kullanabilirsiniz. Kurulu bırakmamanız, direkt güneş ışığına maruz bırakacak bir şekilde saklamamanız, bırakmamanız gerekiyor. Özellikle de araba bagajında ya da arabanın camında, güneş ışığından arabanın camından yaya gelebilecek bir güneş ışığını korumanız gerekiyor yaylardan. Direkt asimetrik bir pozisyonda ne yazık ki yaylarınız kurtarılamayacak seviyeye gelebilir. Bunlar çok önemli konular. Burada tabii geleneksel okçuluk yaptığımız zaman geleneksel tabirler bizler için çok önemli. Yayın tutulan yerine kabza adını veriyoruz. Şu kısımlar köprü adını verdiğimiz kısımlar. İpine kiriş ya da çile, çilekeş deyimi de buradan geliyor. Keş çekmek demek Farsça. Yani çilekeş, çile çeken manasındadır. Kemankeş de öyledir. Yayın adı kemandır. Kemankeş yani keman çeken, yay çeken manasındadır. Bu geleneksel tabirlerde de yay kurmaya, kurmak veya kasmak tabirlerini geleneksel kaynakları okuduğumuzda ulaşabileceğimiz şeyler. Yine biz de bunu kurmak ya da kasmak, yayın ipini geçirmek, kasılı vaziyette bulunması tabirlerini, terimlerini kullanıyoruz. İpini çıkarmak, bozmak tabiri mesela kullanılmıyor. Benim araştırdığım kaynaklarda geçen bir şey değil. Günümüzde ne yazık ki yanlış bir kullanım var. İpini çıkarmak, yasmak olarak burada bizim geleneksel tabire uygun olarak kullanmamız gereken bir şey. Bu videomuz bu kadardı. Sizlere temel olarak yayın nasıl kullanılacağı, nasıl kasılması ve yasılması gerektiğini anlatmaya çalıştık. Bu video ile alakalı bizlere sormak istedikleriniz ve diğer videolarla alakalı merak ettiklerinizi mutlaka yorumlara yazmanızı bekliyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. İyi seyirler.